Merhaba çocuklar. Bugün 6. sınıflarımızda üslü ifadelerin değerini bulma ve üslü ifadelerle ilgili işlemlerle ilgili çalışma yapacağız. Önce geçen derste zaten bu derse başlangıcı yapmıştık. Önce bu sayfadaki soruları çözelim. 2, 2, 2, 2. 4 tane 2'nin çarpımı. Bunu nasıl bulabiliriz? Şöyle yapabiliriz. 2 kere 2, 4. 2 kere 2, 4. 4 kere 4, 16. Bunun değeri 16'dır. Bu 3 üzeri 5'tir. Değerini nasıl buluruz? 3 kere 3, 9. 3 kere 3, 9 çarpı 3. 9 kere 9, 81 çarpı 3'ten 1 kere 3, 3, 8 kere 3, 24. Bu şekilde değerini bulabiliriz. Diğer örneğimizde 5 çarpı 5 çarpı 5. Bu 5 üzeri 3 ediyordu. 5 kere 5, 25. 25 çarpı 5'ten 5 kere 5, 25. Elde var 2. 2 kere 5, 10. 2 de elde 125 olur. Diğer örneğimizde 4 kere 4, 16. 4 kere 4, 16. 16 çarpı 16. Bunu ne yapabiliriz? Şurada çarpabiliriz. 6 kere 6, 36. Elde var 3. 1 kere 6, 6, 3 de elde 9. 1 kere 6, 6. 1 kere 1, 1. Topladık. 6, 9, 6 daha 15. Elde var 1. 1 daha 2. Bunun cevabı da ne olur? 256. 7 kere 7, bunu ezbere biliyoruz zaten. 49. 3 tane 6'nın çarpımı 6 kere 6 36 idi. 36 çarpı 6, 6 kere 6 36, elde var 3. 6 kere 3 18, 3 de elde 216 buluruz. Evet, diğer konumuz 10 sayısının kuvvetleri. Şimdi 10 sayısının kuvvetlerinde bu özel bir durum. Üzeri 0 olan bütün sayılar 1 eder. 10 üzeri 0 1'dir. 10 üzeri 1, üzeri 1 olan sayılarda hepsi kendine eşittir. 10 üzeri 1 kendisine eşit olur. Yani 10 olur. 10'un karesi 10 çarpı 10'dur. Bu da 100 eder. 10 üzeri 3, 3 tane 10'un yan yana çarpımı. Yani kaç tane sıfırımız olacak? 3 tane 1 yazıp yanına 3 tane 0 atıyoruz. Burada da 10 üzeri 4, 4 tane 10'un çarpımı olacak. 10 kere 10 100, 10 kere 10 100. 100 ile 100'ü çarparsak kaç tane sıfırımız var? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 10.000 olur.
Diğerinde de 5 tane 10'un çarpımı var. 3, 4, 5 tane 10'un çarpımı var. Burada ne yapacağız? 1 yazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane de 0. 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 yazıyoruz. Sayımız 100.000. 10 üzeri n sayısının sonunda kaç tane 0 var? N tane. Bakın 5'ti, 5 0 var. Üzeri 4'tü, 4 0 var. 3'te 3. Yani 10 üzeri n'de de sonunda bu sayının sonunda n tane 0 olacak. Bu sayı kaç basamaklı olur? Başında da 1 olduğu için bir tane daha ekliyoruz. N artı 1 basamaklı olur. Örneğimize bakalım. 10 üzeri 12 sayısının sonunda kaç tane 0 vardır? Şimdi dedik 10 üzeri 12 olduğuna göre 12 tane 0 vardır. Ve bu sayımız kaç basamaklıdır? 12 tane 0 var. Şöyle 1, bir de şurada 12 tane 0. Bir de başında 1 var. Bu sayımız 13 basamaklıdır. Diğer örneğimize bakalım. 214 çarpı 10 üzeri 10 sayısı kaç basamaklı sayıdır? Hemen sayımızı yazalım. 214. Yanında kaç tane 0 var? 10. Şurada 10 tane. Bu sayı kaç basamaklıdır diyor. Şimdi 10 tane sıfırımız burada var. 11, 12, 13. 3 de burası. 10 artı 3 eşittir 13 basamaklıdır. Diğer sorumuza bakalım. 12 üzeri 3 ifadesinin tabanı 9 azaltılır. Üstü 2 artırılırsa üslü ifadenin değeri nasıl olur? Şimdi taban neresiydi? Şurasıydı. Tabanımız 12. Kaç azaltacağız? 9 azaltacağız. 12'den 9'u çıkardık. 3. Üssümüz kaç? 3. Üssü de 2 artırırsak, yani 2 ile toplarsak 5 olur. Şimdi 3 tabandı. 5 de üstü. Bunun değerini bulacağız. Yani burada tabanı çarpacağız. Kaç tane çarpacağız? 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 3 kere 3, 9. 3 kere 3, 9. 9 kere 9, 81. Bir de şurada 3'ümüz var. 1 kere 3, 3. 8 kere 3, 24. Bu sayımızın değeri 243 olur.
Evet, buradaki örneğimize bakalım. 5 üzeri 3 çarpı 10 üzeri n sayısı 35 basamaklı bir sayısı. Bu sayının sonunda kaç tane sıfır vardır? Şimdi 5 üzeri 3 ne olur? Önce onu bulalım. 5 çarpı 5 çarpı 5. 5 kere 5 25 çarpı 5'ten 125 olur. Evet. Yani bu sayımız 125 çarpı 10 üzeri n imiş. Bu sayımız kaç basamaklıymış? 35 basamaklıymış. Şimdi 3 tane basamağımız şurada var. O zaman burası kaç basamaklı olması lazım? 32 basamaklı olması lazım ki toplam 35 olsun. O zaman n yerine ne yazabiliriz? 32. Yani bu sayının sonunda kaç tane sıfır vardır? 32 tane sıfır vardır diyebiliriz. Diğer örneğimize bakalım. 2 üzeri k 64 ve 3 üzeri m 81 ise k artı m değeri nedir? 2 üzeri k 64'müş. Yani 2 üzeri kaç tane sayıyı çarpalım ki? Bakalım 2 kere 2 4. 4 kere 4 16 etti. 2 ile de çarptık 32. Bir 2 ile daha çarptık 64 olur. Yani bu kaç oldu? 2 üzeri 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Buradan K değerimizi kaç bulduk? K kaçmış? 6'ymış. Şimdi 3 üzeri M'miz de 81 verilmiş. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 ile 3 çarparsak ya da şöyle yapabiliriz. 3 kere 3 9. 9 kere 9 81. Yani bu da kaç olur? 3 üzeri 4 oldu. Burada M değerimiz ne oldu? 3 üzeri M 81'di. Yani M'miz de 4 oldu. Bizden istenen neydi? Bakalım. K artı M'ydi. 6 artı 4'ten cevabımız 10 olur. Diğer örneğimize bakalım. Aşağıda verilen üslü ifadelerin okunuşlarını yazalım. Evet, bunu nasıl okuyabiliriz? 4'ün küpü olarak okuyabiliriz. 4 üssü 3 ok olarak okuyabiliriz ya da 4'ün 3. kuvveti olarak da 3 şekilde okuyabiliriz. 7'nin 7 üzeri 2. Bunu nasıl okuruz? 7'nin karesi. 2'de kare diyoruz. 3'te küp diyoruz. 7 üssü kaç? 2. 2. Ya da 7'nin ikinci kuvveti diye de bu üç şekilde okuyabiliriz. Evet, burada bir notumuz var. Her sayının birinci kuvveti neye eşittir? Kendisine eşittir. Mesela 3'ün birinci kuvveti 3, 5 üzeri 1, 5 olur. 0 üzeri 1, 0 olur. 124 üzeri 1, 124 olur. Her sayının üstüne 1 varsa bu sayı kendisine eşittir. 0 hariç bütün doğal sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Evet, bu da önemli bir not. Mesela 4 üzeri 0 kaç olur? 1 olur. 7 üzeri 0, 1. 1 üzeri 0, 1. 64 üzeri 0, 1. Yalnız 0 üzeri 0 bu olmaz. Mesela 1000 üzeri 0 kaç olur? 1. Yani hangi sayı olursa olsun üst 0 oldu mu cevabımız mutlaka 1 olacak. Hemen diğer örneğimize bakalım. Aşağıda verilen sayılar üslü ifade olarak yazalım. 8'i ne olarak yazabiliriz? 2, 2, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Yani 2 üzeri 3 olarak yazabiliriz. 27 hangi sayıyla ilgiliydi? 3 ile 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Bunu da 3 üssü 3 olarak yazabiliriz. 16'yı 4 çarpı 4, 4'ün karesi olarak da yazabiliriz. Ya da 2, 2 ya da 2 üzeri 4 olarak da yazabiliriz. İkisi de doğru. 125, 5, 5, 5. Yani 5 üzeri 3 eder. 81, bunu da 9'un karesi ya da 4 tane 3'ün çarpımı yani 3 üzeri 4 olarak yazabiliriz. 49'u da 7'nin karesi olarak zaten ezbere bildiğimiz bir sayı, bu şekilde yazabiliriz. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulalım. Evet, 25 üzeri 1. Her sayının birinci kuvveti neydi? Kendisine eşitti. Bu 25 olur. Artı 2'nin karesi 4 olur. Ve ne dedik demin? Her sayının sıfırıncı kuvveti neye eşitti? 1'e eşitti. 4 1 daha 5, 25 5 daha 30. 2 üzeri 4. Hemen şöyle yapalım. 4 tane 2'nin çarpımı 4 kere 4 16. 0 üzeri 6 0 olur. 7'nin karesi de 49 olur. Hemen 49 ile 16'yı toplayalım. 9, 6 daha 15, elde var 1, 5, 6 olur. Cevabımız 65.
3 üzeri 3. Yani 3 tane 3'ün çarpımı 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 eksi 4'ün karesi 16 artı bir sayının sıfırıncı kuvveti neydi? 1'di. Evet. Bunun cevabı da kaç olur? 12 olur. 7'nin karesi 49'du. Aradaki işaretlere de dikkat edelim. Artı 17 üzeri 0 kaç olur? Sıfırıncı kuvvet her zaman 1'e eşitti. 49 bir daha 50. 5'in küpü demin yapmıştık. 5, 5, 5. Bu 125 oluyor. Soruları çözdükçe zaten bunları artık ezberleyeceksiniz. İşaretimiz eksi 2 üzeri 4. 4 tane 2'nin çarpımı 4 kere 4 16 artı 3'ün karesi 9. Buradan cevabımız 118 olur. Videolarımı beğeniyorsanız ve videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Anlamadığınız soru olursa da ya da yorumlarınızı yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Size de bir haftaya ödevim var. Yorumlar kısmına isterseniz bu sorunun cevabını yazabilirsiniz. Aşağıda verilen işlemin sonucunu bulunuz. 64 üzeri 1 artı 22 üzeri 0 artı 2 üzeri 5 kaç eder? Bunu çalışacak yorumlar kısmını isterseniz yazabilirsiniz cevabınızı. Hepinize iyi çalışmalar.